Merhaba arkadaşlar. Bir B M W'miz geldi. Fabrikasyon xenon orijinali. Bu şekilde. Onun yerine led dönüşümü Paul Süper Pro takıyoruz.
Yuvayı da çekebilirsiniz. Burayı da alabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi montajı bir dakika bile sürmedi. Buradan, buradan bu şekilde fişini takıyoruz.
Yakalım farları.
Orijinali nasılsa aynı şekilde takıyoruz.
Açalım. Kontağı açalım yarım.
Gördüğünüz gibi. Diyenler olabilir. Xenon biraz ısınsın. Bekleyelim. Bekleyelim. Şu eskisi. Şöyle. Bu eskisi. Biraz daha ısınmasını bekleyelim. Bazen diyorlar xenon ısınınca daha iyi oluyor diye. Şu anda ısınmasını bekliyoruz. Sanırım ısındı. Gördüğünüz gibi sönük bir şekilde. Bu tarafta Paul Süper Pro modelimiz.
Rengi de belli, pembeleşmiş sen.
Arasındaki farkı siz kendiniz de görebilirsiniz. Orijinal fabrikanın taktığı xenonların yerine direkt led dönüşümü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sol taraf burası Paul Süper Pro, burası eskisi. Aradaki farkı da net şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle bir daha gösterelim. Eskisi ve yenisi.
Selektör atalım.
Kapak sistemi uzun kısa dahil oluyor. Teşekkürler.